İftiraya uğrayan kişinin okuyacağı salavat. Allahümme salli ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ min salâtike şey'ün ve barik ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ min berekâtike şey'ün ve sellim ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ mines-selâmi şey'ün. Allahümme berrini bihakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ım, salatlarından hiçbir şey eksik kalmayacak kadar Muhammed'e salat eyle. Bereketlerinden hiçbir şey eksik kalmayıncaya kadar Muhammed'e bereketler ihsan eyle. Selamlarından hiçbir şey eksik kalmayıncaya kadar Muhammed'e selam eyle. Ey Allah'ım! Beni de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hakkı için bu iftiradan kurtar. İftiraya uğrayan kişinin okuyacağı salavat. Allahümme salli ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ min salâtike şey'ün ve barik ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ min berekâtike şey'ün ve sellim ala Muhammedin hattâ lâ yebkâ mines-selâmi şey'ün. Allahümme berrini bihakkı Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.